Galatasaray için sağ bek pozisyonu için iki önemli aday. Davide Calabria, Sacha Boey. Davide Calabria mı, Sacha Boey mu? Mi yazmışım. Onu düzeltirim sonra. Şimdi Musa iki tane ben Gelert'ten çok mutlu değilim. İnşallah yanılırım. Muhammed Bağlama teşekkürler. Sağ ol. Bugün bize büyük destek oldun. Galatasaray'ın şu an sağ bek için odaklandığı iki futbolcu. Dün ben bir soru da sordum Musa. Sizce Galatasaray devre arası transfer yapmalı mı? Yapması gerekiyorsa kaç transfer ve hangi bölgelere? Bence 3 transfer lazım. Sağ bek, kanat ve 6-8 numara. 240 tane mesaj geldi. Ekseriyetle herkes transferde hemfikir ve herkesin en çok ortaklaştığı konu da Musa sağ bek transferi. Herkes sağ beke odaklanmış durumda.
Çünkü 10 numarayı bir şekilde oynatabiliyoruz. Orta sahayı oynatabiliyoruz. İdare ederek de kurtarabiliyoruz. Hani benim tabirim var ya, sen benimle şey yapıyorsun. Akut, akut, akut sağ beke ihtiyacımız var. Hatta ve hatta iki tane sağlı sollu oynayabilen oyuncu alırsak orayı güçlendirmiş oluruz. Hani üçlünün kanat bekini oynayabilecek oyuncu alırsak Jakobs var, Barış var, falan var, filan var. Orayı çok güçlendirmiş oluruz. Ama bak biz iki tane kanat bek oynayabilecek oyuncu alırsak bizim işimiz biter abi. 8 numara, 10 numara şu an oynayabiliyor. Bak mesela Yunus'u da değerlendirirsin orada. Mertens var. Yeri geliyor çift santrafor çıkıyorsun. Gerek duymuyorsun 10 numaraya. Tamam mı? O zaten Sara'yla Torreira yetiyor. Bir tane daha böyle bak akutu iki tane kanat bekini alırım. Sonrasında ikinci akut nokta orta saha 8 oynayabilecek. Bence ben hala söylüyorum. Dün bunu Özgür'e sordum. Benim de kafamda şöyle netleşti. Hala üstüne basarak söylüyorum. Okan Buruk'un aradığı 10 numara tarzında oyuncu aramıyor. Sara etkisi yaratacak. Sara gibi çift yönlü oynayabilecek bir 8 numara arıyor Okan Buruk. 2-8 de oynayacak. Torreira önlerinde 2-8 oynayacak bence.
Ama işte Gabriel Sara yaratıcılığında olması lazım o zaman.
Tabii işte. Vardır ya.
Burada arkadaşlar ben size söylemiştim sağ bek arayışları içerisinde olduğumuzu.
Bulurlar.
Ya Calabria ya Boey demiştim. Bir kez daha anlatayım. Sacha Boey'la ilgili olarak hem oyuncunun kendisine hem de Bayern Münih kulübüne kiralamayı düşünürseniz biz istiyoruz. Bu cümleyi iletmiş durumdayız arkadaşlar. Yani Galatasaray Sacha Boey'un kiralanma ihtimalini şu an takip ediyor. Kiralanabilirse Sacha Boey'u kiralamak birinci hedefimiz.
Diğer taraftan da Galatasaray'a prensipte evet demiş. Menajeri tarafından önerilmiş. Okan Buruk'un da Sacha Boey'un olmaması durumunda onay verdiği Davide Calabria var. 27 yaşındaki David Calabria da Musa bence İsmail Jakobs efekti yaratır. Yani Jakobs için de çok hücumcu bir sol bek olmadığını söylemiştik. Ama savunmada kusursuza yakın oynuyor. David Calabria da aynı. David Calabria'nın Jakobs'tan artısı sakatlanmıyor. Yani Jakobs işte 8-9 maçta bir sakatlanıyor gibi bir istatistiği var maalesef İsmail Jakobs'un. Onu söyleyelim. Calabria sakatlanmıyor ve Okan Buruk'un onay verdiği bir isim. Benim tahminimce Musa biz Jelert'i kiralarız devre arası. Yusuf Demir'i kiralarız devre arası. Hakim Ziyech de büyük ihtimal MLS veya Katar'a gider. 3 yabancıyla yolları ayırırız. Yusuf da yabancı statüsünde, yanlış anlaşılmasın. Ve Ahmet Kutucu, Calabria artı bir tane de güçlü bir orta saha alırız diye düşünüyorum. Sacha Boey oluyorsa Sacha Boey tabii.
Ya ben Calabria ile Boey arasında Boy'a giderim yani. Boey takımı da tanıyor.
Hepimiz Boy'a gideriz Musa.
Tamam, Boey takımı da tanıyor. Ve arkadaşlık olarak da
Büyük boy mu küçük boy mu?
abi bu espriyi yaptın.
Hangi boy gidersin yani? Hangi boya gidersin?
Orta boy, orta boy.
Orta boy. Yaptık bir kez güldüler. Belki bir daha gülerler ya yeni gelenler.
Yok, sen yaptıktan sonra 20 kişi düştü yayından.
Hayır. Gerçi şöyle olmuştu. Sen şöyle demiştin. Sacha Boey'u isterim ama hangi boy? Ben de orta boy demiştim. Öyle olmuştu. Öyle gelişmişti. Battal boy.
Ayhancığım, demek ki Musa Yıldız anlamak için
Hemen takıl ya. Hemen takıl abi ya. 50 tane iyi mesaj gelsin hiç umursama.
evet.
Bir tane olumsuz mesaj gelince hemen takıl abi ya.
Abi niye? Ben de kötü bir şey demeyeceğim ki. İyi, benim anlattıklarımı sana anlatabilecek iyi birini tanıyorum. Telefonunu verebilirim diyorum.
Tamam Musa. Hangi boyu istersin Musa? Söyler misin?
Orta boy abi. Devam edelim. <chuckles> Orta.
Evet arkadaşlar, sağ bek pozisyonu için vaziyet, durum bu. Yani bir sağ bek arayışımız var. Maalesef Jelert son maçta da gördük. Muçi'yi bir anlık bir hata yaptı. Golü yedirdi. Şu an için ileride inşallah Galatasaray'da daim olur. İstediğimiz katkıları alırız. Perfect bir futbol ortaya koyar. Ayrı. Temennimiz bu yönde. Pozitif olması yönünde. Ama diğer taraftan da şimdilik Sacha Boey, düzeltiyorum. Elias Jelert güven veren bir noktada değil.
kiralamayı düşünüyoruz. Sağ bek için de çok yüksek maliyetlere girmeden David Calabria hamlesi gelebilir. Sacha Boey'un kiralanmasına sıcak bakılırsak Sacha Boey'u kiralayabiliriz. Böyle bir plan içerisinde hareket ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet Musa, tabii şunu da belirtmiş olalım. Elias Jelert böyle bir açılır. Yunus Akgün nasıl birden açıldı? Böyle bir oynadı ve birden yıldız olmaya başladı. Arka arkaya maçlar kazandırmaya başladı Galatasaray'a. Elias Jelert de böyle bir iki fırsat gelir ve çok iyi oynar. Sonrasında güven vermeye başlar. O zaman sağ bek arayışı çöpe gider. Elias Jelert'le devam ederiz. Bunu da belirtelim. Senin böyle birden Elias Jelert'in performansını yükseltme şeyin var mı? Düşüncen var mı?
Abi ya bizim oyuncumuz sonuçta arkasında durmamız gerekiyor ama hani arkasında dururken de çok dikkatli durmamız gerekiyor. Yani böyle ben mesela maç 1-0 iken yani Elias Jelert'i oyuna almam. Ama maç kopmuş. Bakarım ha Elias Jelert'ten olacak mı olmayacak mı? Alırım, denerim, görmek isterim yani. Anladın mı? Ama onun haricinde ya ben Elias Jelert'i bizde görmekten ziyade bir tane takıma verirsin. Oynatma garantisi de istersin. Orada oynadığı performansa göre takip ettirirsin. Bir tane de adama dersin ki şeylerden, senin yanındaki antrenörlerden sen Elias Jelert'in maçlarını izleyeceksin. Elias Jelert nerede? Sen de orada olacaksın de. Gider takip ettim. Birebir yani takip ettiririm. Ona göre de devam edip etmeyeceği hakkında da kararımı veririm yani.
Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> programın sonuna geldik. Birazdan Musa Yıldız'ın yayını başlayacak. Yayından çıkmadan özellikle yeni gelen arkadaşlar birer tane like bırakırsa seviniriz. Euro Club Index'e göre güncellenen şampiyonluk oranları %66.9, yani %67 Galatasaray, %28 Fenerbahçe, %4,5'da Beşiktaş. İşte ne diyorlar Musa? Sonra bir yapı var diyorlar yani. Yapı bu işte.
Abi işte ben onu onun için getirdim.
Galatasaray'ın kadro kalitesi.
Ben onu onun için getirdim. Yani bir yapı var. Neden bundan korkuyorlar? Bak her yerde Galatasaray birinci çıkıyor. Fenerbahçe verdiği şampiyonluk oranına bak. Beşiktaş'a verdiği şampiyonluk oranına bak. O yüzden söylüyoruz.
Evet, bu arada 60 bin aboneye 90 kişi kaldı arkadaşlar. Hepiniz birer kişi abone yapsanız 60 bini geçeriz. Lütfen çevrenizdeki arkadaşlarınızı abone yapın. Destek bekliyorum. Yayını bitiriyorum. Birazdan Musa Yıldız Derin Haber kanalında canlı yayında olacak. Hoşçakalın.